Herkese merhaba. Yepyeni bir Farming Simulator 22 bölümüyle beraberiz. Bugün tarlamızı genişleteceğiz. Ardından Eylül ayında buğday ekimine başlayacağız. En son bölümde bildiğiniz üzere borcumuzdan 200.000 ödemiştik. Fedakarlık yaptık. Biçerdöver ve pick-up'ımızı sattık. Şu an borç konusunda biraz daha rahatız. Buraya tavuklar için buğday ekeceğiz. Ama bu iki küçük tarlayı birleştirme kararı aldım. Aradaki yolu. Yani orayı birleştireceğiz. Daha geniş bir alan olacak. Az da olsa bir genişlik sağlayacak. Şöyle pulluğu ayarladık şu an. Dışarıdan tarla sınırlarını çiziyorum. Bu bölümde hem bu tarlayı genişleteceğiz hem de bu tarlanın taşlarını toplayacağız. Tarla genişletme olayını çoğunuz biliyorsunuzdur. Bu tür sabanla, pullukla olan bir işlem. O da klavyeden Y tuşuna bastığınız zaman devreye giriyor. Bu şekilde şu aradaki küçük yolu kullananla kapatıyoruz. Çünkü o aradaki küçük dediğimiz yerde aslında bir nebze de olsa fazla bize buğday sağlar. Zaten tarlalar ufak. O yüzden 1-2 ton daha fazla buğday almamız daha iyi olur. Çünkü maliyetlerimizi düşürmemiz lazım. Tavuklar güzel üretim yapıyorlar ama buğdayı sürekli mağazadan almak bizi zora sokuyor. O yüzden bu arayı birleştireceğim. Sonra komşulara yardım ederiz, bakarız. Varsa yapabileceğimiz bir şey yaparız. Onun dışında bu tarlayı birleştireceğiz, taşları toplayacağız. Yeni bölümler gelmeye devam edecek. Serimiz güzel gidiyor. Umarım daha iyi yerlere geleceğiz. Sizlerin de desteği gerçekten beni çok mutlu ediyor dostlar. Sağ olun. Destekleriniz için teşekkür ediyorum. Lütfen videolarda yorumları eksik etmeyin. Like atmayı, destek olmayı unutmayın lütfen. Sizlerin yorumları da benim için çok değerli, çok kıymetli.
Farming Simulator 22 serisinde güzel bir çizgi yakalayacağımıza inanıyorum. Şöyle git gel yaparak birleştirelim. Zaten ufak bir alan. Bu işlemi büyük tarlalarda da yapacağım. Yani ileride büyük tarla aldığımızda eğer yan yanaysa o aradaki yolu kapatmak. Burada 56-57 var işte, göstermiştim daha önce. Canlı yayındaki o pamuk iplikhane videomdaki tarlalarım. O multiplayer sunucusundaki. O tarlaları alırsam örnek veriyorum. İşte o 56-57 sınırlarından birleştireceğim. Birleştirme olayı güzel. Avantaj sağlıyor bize. Bu arada bugün böyle John Deere kıyafeti giydik. Böyle traktöre uyumlu olsun diye çalışma kıyafetimiz. Şöyle tarlamızı güzelce birleştirelim. Şuradan hemen tavuklarımızla da ilgilenelim. Bakalım ne durumdalar. İşte şu palet bug'a girdi en son bölümde bildiğiniz üzere. Onlardan nasıl alacağız bilmiyorum. Yumurta üretiyor. Üretmeye devam etsin. Oyuna bir güncelleme gelmesini bekliyoruz hepimiz ama henüz bir güncelleme geldiği yok. Yani oyun neredeyse çıkalı 3,5-4 haftaya yakın oldu. Şu ortadaki John Deere'la yapalım. Köpeğimiz burada. Bir sevelim. Onun yemeğini de verelim. Onun da karnı açtır. Taşları bir toplayalım. Başlayabiliriz. Şuradan açayım. Bu Elho taş toplama makinesi. Mümkün olduğunca işçi çalıştırmamaya özen gösterin. Hem oyundan daha keyif alırsınız. Yani mecburi bir işiniz yoksa o an, yani yapılması gereken ikinci bir iş yoksa veya çok büyük tarlaya sahip değilseniz, yani şöyle bir tarlada mesela ilk aşamada kendiniz çalışın. Çünkü işçiye verdiğiniz paralar boşa gidiyor. Sürekli uğraşıyorsunuz para kazanmak için. Sürekli emek ediyorsunuz. Bir şeyler kurmanız, yapmanız gerekiyor. İşçiye para gidince insanın canı sıkılıyor işin açığı. Ben o yüzden kendiniz çalışırsanız hem cebinize kalır para, hem de işçiye o parayı ödemek zorunda kalmazsınız. Evet. Şimdi 2 ay sonra görüşürüz.
Evet, Eylül ayına geldik. Birazdan yağmur başlayacak. İşçiyi verelim. Kontrol sağlayayım. Evet, şu an buğday ekim sezonu. Bu sefer işçiye buğday ektireceğiz. İşçi yapacak bu işi. Biz hayvanların diğer ihtiyaçlarına bir bakalım. Çünkü yer kalmadı diyor. İşçimiz tarlayı eksin. Biz yumurtalara bir bakalım. Yani o baga giren sorunlu o çıkmıyor, nasıl olacak bilmiyorum. Doldu ama çıkartamıyorum. Çıkmayacak muhtemelen, öyle kalacak. Yani alamıyorum gördüğünüz gibi. O kaldı öyle, nasıl olacak bilmiyorum. Ve gördüğünüz üzere 4 palet kıyafetimiz çıktı. Bu kıyafetleri toplu şekilde satmayı düşünüyorum. Yani önce biriktireceğim. Sonra sezonda büyük bir satışla gerçekten çiftliğimi kalkındırmayı planlıyorum. 2-3 palet veya şu şekilde 4 paletken satmak çok mantıklı değil. Yanlış römorka geldik. Yani bu bize hiçbir şey kazandırmaz. Satarız, hiçbir faydası olmaz. O yüzden onu satışlarını toplu şekilde, yüksek şekilde biriktirdiğim zaman yapacağım. Tavukların yemini tazeleyelim. İşçi çalışmaya devam ediyor. Biz bir markete gidelim hızlıca. Videoları elimden geldiğince kısa tutmaya çalışacağım. Ama yapılan işlere göre bazı videolar dolu dolu olabilir. Sizleri de çok sıkmak istemiyorum. Ne çok kısa ne çok uzun. Tam kıvamında sürelerde tutmaya çalışacağım videoları. Artık çiftliğimizin tek gelişi bura. Buraları ileride çitle çevireceğim. Beyaz çitlerle. Çiftlik alanımız burası. Güzel. Kıyafet üretiminin şu an yani tabi aylar geçti. Başlaması iyi bir olay.
Şöyle dolduruyoruz şu an yemleri. Yani neden hala böyle gösteriyor anlamadım. Üretim yapmayacak mı o bug'lı palet yüzünden? Nasıl olacak bilmiyorum. O paleti oradan kaldırmaya çalışacağım. Şu an kurtardık onu. Birazdan orası geçer. İşçiye bakalım. İşçi ekmeye devam ediyor. Şimdilik bu bölümü burada sonlandırıyorum. Yeni bölümde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın dostlar.